Arkadaşlar selamünaleyküm.
Bunlar mı? Evet. Hepsi bana.
Arkadaşlar.
Evet beyler hoş geldiniz. Evet ihalemiz başlıyor beyler. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın kuş az. Evet beyler. Bir çift böyle şampanya arkada kalan güzel bir çift. Var mı şampanyaya fiyat vermek isteyen? 15 geldi. 20 oldu. 25 oldu. 30 oldu.
Kimden geldi abi?
30 geldi. Evet, var mı 35 vermek isteyen? Var mı bunlar 35? Var mı bunlar 35 vermek isteyen? Bir çift şampanya arkada kalır. Evet, var mı bunlar 35 vermek isteyen? Güzel bir çift şampanya. Eksik abi. Evet, var mı 35? Bunlar da eksik. Son kez var mı 35? Merhaba abi. Evet, bu sefer 30 lira geldi. Ne istiyorsun? He?
İsmail.
Kaç?
Efendim.
50'ye ver.
İsmail.
He?
Efendim.
Kutu getirdim.
En son 50'ye ver.
Eyvallah dayı.
Sayayım da. 2, 3,
Kim verdi abi 35'i?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kutu.
50'ye bağlayın ya.
Bana dişi lazım ama mecbur eş lazım.
Kutu mu verdim?
Tamam dayı.
15 kutu getirdim. 1 liradan 15 lira alırız.
Tamam dayı.
Tamam, ne istiyorsun dişi ya? Şunu da hemen alıp koyalım.
Kaç geldi kaç?
Ben 30 verdim abi, 35 gelmedi. 30 ben verdim zaten.
İkisine ne istiyor?
İkisine ben 75 lira istiyorum abi, orijinal.
50'ye yarar mı?
İkisi mi? Ben dişiye tek 25 lira vereyim.
Canım ben bilmiyorum.
Ben dişi, erkek sen benim erkeğim var. Şimdi ben alacağım bunu boş lira. Tamam. He?
Tamam öbürünü bir daha çıkar abi.
Yavaş yavaş adamın gözünü de alacak.
Abi dişiyi al, dişi benim.
Tamam tek şunu.
Evet.
Tek.
Evet beyler, erkek dişi satıldı.
Abi 15 kutu getirdim. 1 liradan 15 lira yaparım.
Erkeğe fiyat veren var mı tek? Var mı erkeğe fiyat vermek isteyen? Var mı erkeğe fiyat? Fiyat yoksa kalır. Al abi.
Evet. Tamam abi. Onu koy yanına, onu al. Buradan mı başlıyor?
Geldim o beyaz erkek mi dişi mi?
Hangisi?
Beyaz.
Beyaz mı erkek çıkınca bakarsın.
Tek mi çıkarıyor?
Tek tek çıkar reis. Aynı kümesin kuşları.
Evet beyler, 4 tane aynı kümesin kuşları. Şöyle bir tane yavru ekesi uçuyor. Oyunlu seferli. Evet, oyunlu seferli dumanlı dişi. Uçuyor kuş, hazır. Alan hazır kuş alacak beyler. Dumanlı dişi var mı? Oyna. Evet, var mı dumanlı yavru ekesi uçuyor abi. Oyunlu seferli diyor adam. Yani oyunlu kuş, her oyunlu kuş burada dönecek diye bir şey yok. Zaten pratik hayvan. Var mı buna fiyat verin?
Oyun açık.
Oyunu açık diyor kuş sahibi.
İçeride sefer yapsın diye de sabahtan belli burayı yaptım bakın.
Sabahtan beri bunu mu yaptın?
Evet, var mı buna fiyat?
12'den belli bundan uğraştım.
Kapıyı açtım, içeri girdim.
Sopanın tersiyle abi.
Ya dernek için getirildi kuşlar ya.
Sopanın tersiyle geri attı Tayfun abi.
Dernek için getirildi.
Evet, var mı beyler buna fiyat vermek isteyen? Dumanlı dişi oyuna açık beyler.
Siteci gibi
Tersinden vur, tersinden vur.
Ya ben de zannediyordu ya. Şimdi hayvanım diyor.
Evet, fiyat yoksa kalır beyler.
Ne yapacağım bu işi?
O nasıl bir şey ya? Sen eline aldığın şeye bir bak.
Saygılarla bir
Evet beyler, böyle bir tane gök, bunun da oyunu açık. Erkek olur bu büyük ihtimal.
Islak kuşlar biraz ha. Terlemiş. Kaç saattir buradalar. Kutudaydı kuşlar.
Evet beyler, var mı buna fiyat vermek isteyen?
ben
Kazım abi, sopanın tersiyle. Orada oldu mu sopanın tersiyle. Evet, var mı bu yavru? Oyunu açık yavru.
5 yaşında olabilir.
Fiyat yoksa kalır, al abi.
Ya bir dedi 3 tane.
Evet beyler, bir tane daha böyle dişi son üçte. Bunun da oyunu açık.
Birine
Takla dönmüyor ki görsünler.
bir eşleşmedi, ondan para istiyor. Birine arabaya
Evet, var mı dumanlı dişiye fiyat vermek isteyen?
Efendim. Alıcı da yok.
Fiyat yoksa kalır. Ha? Abi oldu.
Sefere geldi ha.
Orada sefer yapar artık.
Yok. Yaramaz, yaramaz.
Yok yok yok. Ben ondan sonra bir daha kuş getirmedim.
Onu birini satmadı, bir tane erkek var.
Konduğu yerde kalsın abi.
Sana başıma
Tamam abi.
Ya ben
Evet beyler, bir tane daha yavru ekesi oyunlu, seferli, oyunu açık.
Bir erkeği var, alır mı erkeği?
Evet, var mı bu yavruya fiyat vermek isteyen?
Hacı o şeye bağırayım diye.
dernek için yardım eden yok kardeş. He? Dernek için yardım yok mu?
Bunu böyle kalmıştır. Al abi. Mirolara getir abi.
Bakayım sonra da ben sana parayı veririm. Tamam oldu abi, sorun değil. Hadi görüşürüz.
Evet beyler, bir çift böyle eşi eşine Miro. Arkada kalı güzel. Var mı bunlara fiyat vermek isteyen? Sessiz soluğu da güzel. Var mı Miro'lara fiyat vermek isteyen? Bir çift Miro arkada kalı. Var mı Miro'lara fiyat vermek isteyen? Şuraya koyacağım mı? Şurada dursun. Şurada dursunlar abi. Evet beyler, var mı bunlara fiyat? Fiyat yoksa kalır. Al abi. Yakala abi. Al abi sen bunu.
Bu ne ki abi? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kepçe ya? Şuradan yakala. Bu nasıl bir kepçe ya?
Bunlar da arkaya geçiyor.
Yakaladın mı?
Yok, şunlar.
Şurada abi, şurada. Şunu al. Çıkardığını koy, hemen koy, karışmasın abi.
Bunlar uçmasına gerek yok ya.
Evet beyler, bir çift daha böyle Miro, erkekli dişili. Bunlara fiyat veren var mı?
20 20.
20 geldi. Var mı 25 vermek isteyen?
Kenan vardı. Nerede Kenan ya?
Evet, 20 geldi bunlara. Var mı 25 vermek isteyen? Millette kuş çok herhalde, almak istemiyor. Son kez var mı? Kalmıştır. Abi 20 geldi.
Kalsın dayı.
Kalsın mı? Kalmış abi. Abi bunlar el değmemiş ki, şu masada duruyor. Evet beyler, bir çift daha böyle Miro.
Uçurmuşlar herhalde.
Uçuyorlar mı abi bunlar? Dursunlar abi bunlar. Var mı Miro'lara fiyat vermek isteyen? Oraya karton koyacağım, oldu mu? Var mı son kez fiyat? Fiyat yoksa kalır. Al abi.
Getir abi. Ne kadar çıkarıyoruz abi? Sen çıkar abi. Ne gelirse veririz bize. Yapıştırırız. Bu da önemli.
Bunları hep içine çıkar. Bunları içine çıkar.
Benim kardeş.
Senin mi?
Çift çıkarlar he.
Şunlar çık mı?
Yok yok, onlar çift değil. 15 15 15 20 metre oynar abi.
Bu mu tek?
Vallahi hepsi tek gördüm.
Tek mi bu? Evet, dumanlı erkek beyler. Evet, dumanlı erkek. Var mı dumanlı erkeğe fiyat vermek isteyen? Güzel bir dumanlı erkek. Var mı dumanlı erkeğe fiyat? Güzel bir dumanlı erkek beyler. Var mı dumanlıya ihtiyacı olan? Var mı dumanlı erkeğe fiyat?
Sen anlıyor musun?
Koy abi. Yanlış ya. Mustafa. Evet, bir tane kirli dişi.
Yer çok yer. Kuş zaten kuş yok. Çabuk getir kuşları. Tamam hadi. Adam yer var mı diyor.
Evet beyler, kirli dişi var mı kirli dişiye fiyat vermek isteyen? Kirli dişi. Var mı fiyat? Fiyat yoksa kalır.
Numara başladı artık gelmiyor.
Şuraya bir tane daha alayım ya.
Tamam.
Yani şundan aldım.
Bunlarda 15 lira veriyor. 15'i ihalede harcayalım da evin onun
Dişi dişi kardeş.
Boz dişi. Boz dişi. Var mı boz dişiye fiyat vermek isteyen?
Son kez var mı fiyat boz dişiye? Fiyat yoksa kalır.
İsmail okey takımları nerede? Bu okeyi dağıt da millet kağıdına
Tamam reis.
Erkek. Evet beyler kuş son başta. İki telek birden atmış. Çakmaklı erkek. Evet var mı erkeğe fiyat vermek isteyen çakmaklı erkek? Bu ya. Var mı bu erkeğe fiyat? Yok. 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 Kalmıştır. Abi fazla verecekseniz verelim ha. Kuş az biliyor musun? Bir dahakine, bir dahakine.
Ya aynen.
Hepsini bir dahakine mi çıkaralım?
Bence 4, 4, 5, 4 tane de bu kafesten sonra usta.
Evet beyler böyle dumanlı arka takkalı bir çift. Şöyle koyarken şuraya koy, içinde bir görsünler kuşları. Evet beyler böyle bir çift arka takkalı, dumanlı arka takkalı erkek, ballı dişi arka takkalı.
Ballı.
Var mı bunlara fiyat vermek isteyen?
Usta kuş alan da yok ki.
Tayfun abi fazla verelim.
Geliyor şimdi ya bu.
Tayfun abi.
Gerek abi, yolda gelenler var.
Evet var mı buna fiyat vermek?
Kuşumuz fazla yok da ama yolda kuşlar var geliyor.
Fiyat vermek isteyen?
Biri telefon açtı, kuş getiriyor.
Tamam şu kafesi sonalım, pauza yapalım o zaman. Evet var mı? Fiyat yoksa kalır.
He zaten kendi.
Yakala abi.
Adam var iyi kötü de kuş yok.
Ne yapalım usta şimdi? <laughs> Gene mi tutturamadık? Kazım.
Onlar da çıkar da.
Kazım. Hasta oluyorum şu olta atışına. Baba. Eyvallah. <laughs> Hakan oltayı nasıl atıyor baba?
Çıkar abi. Evet beyler bir çift böyle eşe işine.
Aslan aslan.
Var mı bunlara fiyat vermek isteyen? Irak kuşuna benziyor bunlar abi. Vallahi Irak. Evet, var mı bunlara fiyat vermek isteyen? Gözü kör mü bunun ya? Evet beyler, var mı bunlara fiyat vermek isteyen? İsmail abi hoş geldin. Nasılsın abi? Mehmet abim diyorum, İsmail diyorum. Evet, var mı bunlara fiyat vermek isteyen? Fiyat yoksa kalır. Al abi. Ondan sonra fazla.
Kuş geliyor Hakan. Ya sıkıntı ya, gel %100 geliyor.
Evet beyler, bir tane böyle kırmızı erkek. Var mı buna fiyat vermek isteyen?
Bakalım şeyi.
Ömer lazımsa alayım sana. Öyle pis pis bakıyorsun.
Kuş tutuyorum kanka. Az sonra ararsan.
İsmail abi mi alacak?
Ben sana arayacağım hemen.
Evet, var mı buna fiyat vermek isteyen?
Sen ne yapıyorsun beyaz
Var mı fiyat?
Çıkar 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 çıkar.
Fiyat yoksa kalır. Arkadaşlar 15-20 dakika pauza, kuşlar da gelecek.
Şu bir tane çıkardı abi şunu sadece.
Kuş gelecek Çıkardım ya. Kim o?
Sen bir tane çıkar.
Bir tane mi çıkaralım?
Adam gidecekmiş acil.
Evet beyler, beyaz erkek. Şunu da çıkaralım, pauza yapacağız. Evet, şöyle bir beyaz erkek. Arka dakikalı beyaz güzel bir erkek. Evet, oyunda herhalde. Kuş kimin ki ne bileyim ya. 10 lira geldi mi Ömer? 10 lira geldi. Dalga geçmeyi bırak Ömer. Sende var mı böyle 7,5 lira kuş?
Tamam, 10 lira vereyim.
10 lira geldi. Oradan verdiler.
30, 30, 30.
30 geldi.
Kim veriyor 30?
Evet, 30 geldi. Var mı 35? Beyaz arka dakikalı erkek. Oyunluymuş.
Sus Kazım.
Evet beyler, var mı? Var mı 35 vermek isteyen bu erkeğe? 30, 30 geldi. Veren 35 verecek. Var mı 35? Beyaz arka dakikalı erkek. Var mı 35? Var mı erkeğe 35 lira vermek isteyen?
Bak açayım.
30'a geldi abi. 90'a yarar mı abi? Kalmıştır. Bazı abi 15 dakika, 20 dakika sigara.
Yolda kuşlar var.
Yolda
Senden kapatalım mı sonra?
Belçika'dan kuşlar geliyor yolda.
Kapatalım. O zaman memlekete bir selam söyle.
Sigara içmeye gidiyoruz.
Herkese selam. Artı hemşehrilerime de selam.
Eyvallah.
15.